Suna. Hoş geldin. İyi görünmüyorsun. Bir şey mi oldu? Otursana.
Çok düşündüm Tansel. Bizi, ilişkimizi. Bir şans daha vermek istiyorum.
Neden?
Onca yılın hatırı var. Bir kalemde silinmiyor. Sana haksızlık ettiğimi fark ettim.
Yeni bir sayfa açalım mı birlikte?
Açalım.
Hocam?
Kafkas, hoş geldin. Evet, tedbiri elden bırakmamak lazım.
Eline ne oldu hocam peki?
<laughs> Yok bir şey, küçük bir kaza. Benim beceriksizliğim.
Niye böyle haber vermeden ortadan kayboldun?
Kaybolmam gerekti. Yani düşünmem lazımdı.
E, telefonlarına da cevap vermiyorsun. Hepimiz meraktan geberdik hocam, özellikle de Nesli.
Telefonu attım. Aladağlı beni bulmasın, izimi sürmesin diye.
Hocam, Allah aşkına söyle. Kim bu Aladağlı? Eskiden çok iyi arkadaşmışsınız.
Benim arkadaşım Belen'i de öldü. Oraya gömdüm onu. Artık Aladağlı benim arkadaşım falan değil.
Peki nereden çıktı bu adam? Ha? Tam her şey yoluna girdi derken nereden çıktı şimdi?
Bak şimdi Fırat, burada konuşacağımız her şey aramızda kalacak. Yani bunu ne Zafer bilecek ne de Nesli bilecek. Kafkas, bu Aladağlı var ya, düşünemeyeceğin kadar, hayal edemeyeceğin kadar tehlikeli bir adam. Çok tehlikeli. Onu çok iyi tanırım.
Öyle bir adamın benimle ne işi olsun ki?
Sabırlı ol. Öğreneceksin. Şimdi beni iyi dinle. Aladağlı'yla savaşmamızın bir tek yolu var. Onun yanında ve yakınında olmak. Yani kaleyi içeriden fethetmek. Anlaşıldı mı? Onun için Aladağlı'nın teklifini kabul edeceksin Kafkas.